Evet. Ceyhun'cum hoş geldin. Hadi. Allah razı olsun. Dinlendiniz mi? Evet. Allah razı olsun. Büyük bir emek. Ama arkadaşlar burada. Kalmadı değil mi orada kimse?
Kalmadı.
Evet.
Hepsini getirdim sağ sağ.
Gelsinler bakalım. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Allah razı olsun hepinizden. Evet, hoş geldin. Hoş geldin. Merhaba. Hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Hoş geldin. Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Evet, hoş geldin. Hoş geldin. Evet.
Beyler veya
Bugünlerde ihtiyacımız olan birlik, beraberlik, vefa. Yıldırım Belediyesi'nin sizler bu anlamda yüz akısınız. Karadeniz'de sel oldu. Yine aynı ekip ilk günden, ilk saatlerden itibaren hemen yola çıktı, oraya gitti. Ege'de yangın oldu, yine oradaydınız. Ve geçtiğimiz günlerde de deprem oldu. Yine iki haftadır oradasınız. Rabbim bizleri, bu aziz milleti hiçbir zaman böyle felaketlerle bir daha karşılaştırmasın inşallah. Deprem olduğu anda bir afetle karşı karşıya kaldığımızda yapmamız gereken yardım elini uzatmaktı. Siz işte o kardeşlik eli oldunuz, yardım elini oldunuz. Bizlerin adına hepiniz oradaydınız. Rabbim sizlerden bir kez daha razı olsun inşallah. Bu sıkıntıları, bu dertleri imkanlarımızı birleştirerek üstesinden geleceğiz. Devlet olarak, millet olarak, tüm şehirler olarak, tüm bireyler olarak, tüm siyasi partiler, tüm sivil toplum kuruluşları olarak bir ve beraber olduğumuz zaman bunları aşacağız inşallah. Rabbim bizlerin kardeşliğini daim etsin inşallah. Birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Böylesine vefakar arkadaşlarımızın sayılarını artırsın inşallah. Milletimizin başı sağ olsun. O acı hatıraları şu anda biz hepinizin yüzünden okuyoruz.
Ama biz inanıyoruz ki bir can kurtarmak, bir dünyayı kurtarmakla eşbedel. Orada bir can, birçok canın kurtarılmasına vesile oldunuz. Rabbim sizlerden razı olsun diyorum. Arkadaşlarım adına da hepinize teşekkür ediyoruz.
Gerçekten vardığımız andaki manzara e, tarif edemem size. Ben Bingöl'de gördüm, e, İzmir'i de gördüm. Ama bu bambaşka bir felaketti. Bu afet değildi, başka bir şey. Son güne kadar da bekledik, son enkaza kadar bekledik.